Cumhuriyet Halk Partililerle konuştum. Bu diploma ile ilgili konunun tırnak içinde eğer iptal olursa Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına doğru gittiği seçim sürecinden ya da o seçim sürecinde seçilirse, yani 1.7 milyon üyesi katılacak tabii, seçilecek aslında. Adaylaşması hemen hemen kesin gibi. Buradan sonra bir dönüş olmayacağını söylüyorlar. Farz-ı mahal diyelim ki diploma iptal edildi. Doğal olarak bir Danıştay'a başvurma süreci oluyor biliyorsunuz. Bu eğer iptal edilirse bu şey diploma. Onun da bir yol haritasını anladığım kadarıyla kendi aralarında bir fikir jimnastiği yaparak bulmaya çalışıyorlar. O fikir jimnastiğinin en önemli noktalarından bir tanesi de diploma eğer iptal edilirse bile adaylaştırma noktasında Ekrem İmamoğlu'nu vazgeçmeme gibi bir kararları var.